Selam canlarım, merhabalar hepinize. Bugün yeni bir spoilerla karşınızdayım. Sizlere güzel güzel haberler getirdim ve bir de sürpriz yazıyordu. Ben anlamadım, sizle paylaşacağım ama anlayanınız olursa burada şunu demek istiyor derseniz yorumlarınızı da bekliyorum canlarım. Hemen şöyle sizlere <clears throat> arkadaşlar gelmişken böyle kenardan kenardan sizlerle spoilerımızı paylaşmaya başlayalım. Güzel güzel şeyler geliyor. Ben beğendim. Bu arada canlarım lütfen videolarımıza like, yorum, hype atmayı unutmayın. Sizlerin desteği çok önemli. Sizleri seviyorum. İlk görselimi şu kenara vereceğim dostlarım. Nasıl, beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kaplan sezonu. Bakın arkadaşlar, çanta, yup desen, saçlar, toka, Elif. Bu biraz şey, nasıl diyeyim, gotik gibi olmuş değil mi? Şu yüz tasarımı falan. Ben beğendim. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca şeyi nasıl buldunuz? Yeni tanıtım ekranımı şey yaptım. Neydi bu? Overlay. Overlay yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci görselimi müsaadenizle ekleyeyim. Müsaade ediyorsanız tabii. Dostlarım burada erkek kıyafetimiz geliyor. Ben bunu Eymen'in siyah kapşonlu ama şu kulaklıkları yoktu. Ona benzettim. Şu kulaklık hoşuma gitti. Ayakkabılar hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen ama yorumlarınızı esirgemeyin. Sizleri çok seviyoruz. Sizler için emek veriyoruz. Like atmayı da unutmayın dostlarım. Bir sonraki görselimi vereyim. Petlerimiz geliyor. Dostlarım. Kaplan petlerimiz. Küçük, orta, büyük. Küçük, orta, büyük. Ben şunu çok sevdim. Şu çok sevimli duruyor. Sizin fikriniz nedir? Duymak isterim. Ama bir şey daha merak ediyorum. Hadi pete ulaştınız, büyütür müydünüz? Bence büyük mü küçük? Büyük daha güzel duruyor ya. Evet, büyük daha güzel duruyor bence. Efendim bir sonraki görselimle hemen devam etmek istiyorum. Müsaade ederseniz. Buyurun. Bu saç stili çok güzel. Bu bana tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor? Tam bilemedim ama çantası biraz güzel güzel de ben saçı beğendim. Arkadaşlar saçı çok beğendim. Rengi değiştirilebilir mi? Değiştirilince çok daha güzel olacaktır. Ben saçı beğendim. Efendim sonraki görselimi hemen ekrana vereyim. Bu güncelleme, önümüzdeki güncellemeyle gelecek olan, bunu da kendime benzettim dostlar. Yaşlı halim. İşte baba. Nasıl, aynı ben değil mi?
Bir de sakal yapsanız şöyle dostlarım. Ruhu genç, kendi orta yaş olan bir baba gibi olmuş. Aynen. Aslında Kraven ailesini ben oynarken bu şeyi tasarlasam çok güzel olur değil mi? Siz ne dersiniz bilemem tabii arkadaşlar. Siz katılır mısınız, katılmaz mısınız? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Sevgili dostlarım, sonraki görselim dediğim o sürpriz arkadaşlar. Şöyle bir şey açıklamışlar. Bakayım size de büyüteyim. Ben şöyle diyelim ve madem ki henüz size anlatamamam gereken şeylerden bahsediyoruz. İşte bir tane daha. Dördünde, bu ayın dördünde bir spoiler geliyor. 4 Aralık Brezilya saatiyle 5.30, Türkiye saatiyle herhalde 8.30 gibi. Dürüst olmak gerekirse tüm sunucuyu çıldırtan bir açıklamayla geri döneceğim bu haberin havasına şimdiden kapıldım bile. Ve ben kolay kolay heyecanlanan biri değilimdir. Anladım. Öpücükler diyor. Sizleri öpüyor. İşte burayı çok merak ettim. Aklınızda bir fikirler geliyorsa siz de bizimle paylaşmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, videomu burada sonlandırayım. Siz de kendinize çok iyi bakın. Sonraki videomuza kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.